Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yine ben çantamı yüklendim ve gidiş vakti geldi. Artık bugün Salta şehrinden ayrılış vakti. Çantayı da bayağıdır <laughs> taşımayınca böyle dört gündür beş gündür falan sırtıma almayınca biraz ağır geldi. Bugün artık buradan Salta şehrinden Tucumán adında üç yüz kilometre mesafede yer alan bir şehre gidiyoruz. Sonunda böyle çok uzun olmayan bir otobüs yolculuğu yapacağım. Biraz daha rahat bir yolculuk olacak. Herhalde dört beş saatte falan varırız buradan. Bakalım, umarım güzel bir yolculuk olur. Şu anda buradan terminale doğru yürüyorum ama öncesinde size biraz şehri göstermek istiyorum. Geçen videoda biraz göstermiştim bu şehri ama biraz da bu videoda göstereyim. Çünkü tam böyle büyük bir şehir turu yapamadık burada. Burası da gayet güzel, özel bir şehir bence. Biraz ufak ama gayet güzel. Öncelikle şöyle bir etrafımı göstereyim. Şu anda pazar günü olduğundan dolayı şehirdeki tüm dükkanlar kapalı. Arjantin'de böyle bir olay var. Şimdiye kadar gördüğüm her şehirde pazar günü böyle her yeri kapatıyorlar. Sadece belli başlı böyle kafeler falan açık kalıyor. Burası mesela şehrin çarşısı direkt. Hani direkt alışveriş merkezi yani. Herkesin alışverişe geldiği yer ama her yer kapalı böyle. Evet, Salta şehrinin merkezi tam olarak böyle bir yer. Latin Amerika'da bir klasik bu. Hemen hemen her şehirde böyle büyük bir meydan yer alıyor ve etrafı tarihi binalarla çevrili oluyor. Burada onun üzerine bir de bu meydanda bir park var görmüş olduğunuz gibi. İnsanlar burada kitabını okuyor, köpeğini gezdiriyor, ne bileyim çocuklarını oynatmaya getiriyorlar. Böyle şehrin ortasından yeşil bir alan bırakmışlar ve çok güzel olmuş. Arkamda şöyle çok güzel bir katedral kilise var. Şehrin gerçekten farklı bir dokusu, farklı bir havası var. Daha böyle Avrupa'yı bir şehir. Şey böyle sanki tam anlamıyla böyle e, Latin kültürüyle Avrupa kültürünün karışımından oluşan bir şehir. Etrafındaki bu kafeler vesaire çok güzel duruyor. Bakın mesela burada tarihi binaların altında bir sürü kafe var ve insanlar buralarda kahvelerini yudumluyorlar. Yani gerçekten e, çok keyifli bir şehir burası bence. Şu olayın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şehrin merkezinde böyle insanların nefes alabilecekleri geniş, ferah bir yerin bulunmasının ve insanların burada oturup kahvesini içebilmesinin, yemeğini yiyebilmesinin çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu arada böyle portakal ağaçları da bulunuyor her yerde. Şöyle göstereyim, bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Şöyle Böyle bir şehir işte burası. Şehrin merkezi bu şekilde genel olarak. Şimdi benim otobüse yetişmem gerekiyor. Hızlı bir şekilde buradan terminale doğru yürüyeceğim bakalım. Çünkü otobüs saat üçte, yani internetten baktım saat üçte bir otobüs var. Ee, sonrasında akşam sekiz dokuza kadar otobüs yok. O yüzden ben hızlı bir şekilde buradan terminale doğru yürüyeceğim şimdi. Şimdi terminale geldim ve az önce biletimi aldım. Burada biletim. Salta şehrinden Tucumán şehrine gidiyoruz. Şöyle bir bakayım. Saat yedi buçukta varacakmışız. Otobüs de saat üçte kalkıyor. Yani dört buçuk saatlik bir yolculuk yapacağız. Bakalım, umarım güzel bir yolculuk olur. Bu arada e, yaklaşık üç bin pesoya aldım. iki bin dokuz yüz elli pesoya aldım. Yani o da on dört buçuk dolar, on beş dolar gibi bir şey yapıyor. Bakalım. Şimdi otobüse gidiyorum. Otobüsün kalkmasına on beş dakika falan var. Hemen çantamı koyacağım, otobüse atlayacağım ve ondan sonra yolculuk başlayacak. Ve yolculuk başlıyor. Macera başlıyor abi. <laughs> Şöyle bir otobüs, şimdi içeriye göstereyim size. Böyle bir otobüs. Normal şartlarda uzun, Arjantin için kısa bir yolculuk daha başlıyor şimdi. Ve uzun süren bir yolculuğun ardından sonunda yeni şehrim Tucuman'a ulaştım. Tam neredeyim bilmiyorum, böyle haritadan baktım, merkeze iki kilometre falan bir yerdeyim zannedersem. Terminal bayağı büyükmüş. Şehir de e, zannedersem yedi yüz sekiz yüz bin nüfuslu bir şehir, yani büyük bir şehir. Bakalım göreceğiz nasıl bir yer. Şimdi terminalden çıkıp e, bir hostel buldum, oraya doğru yürüyeceğim. Şimdi terminalden çıktım, böyle bir yerdeyim. Arkadan müzik sesleri falan geliyor. Restoranlar var. Bu arada güneşin kızıllığı nasıl yansıyor? Bakar mısınız? Yine karanlığa kaldım ben. <laughs> Görünen o ki. Ee, şimdi buradan yürüyorum. Yaklaşık iki kilometre kadar yürümem gerekiyormuş hostelime. Bakalım böyle yürüyeceğim. Yani şehir merkezine çok da uzak değilmiş terminal. Sevindim buna açıkçası. Çünkü bazı terminaller çok uzak oluyor ve çok zor oluyor yürümesi. Bu arada şehir içi otobüsler falan da var burada. Yani bayağı böyle şehrin içinde bir yerdeyim. Bakalım, yürüyorum şimdi böyle.
Arkada, arkada kutlama gibi bir şey var. Ne var anlamadım, hop. <laughs> Karşıya geçeyim de hızlıca ezilmeden. Son ses müzik çalıyor. Salsa yapıyorlar içeride. Ya Latin Amerika'ya dair en sevdiğim olay bu. Müzik kültürü, insanların sıcakkanlılığı ve ya şu dans olayı, ne bileyim, çok güzel ya.
Solo y herido, así me dejas, sabiendo que mañana irás con otro al altar. Y como dice, y llorarás.
Sonunda hostelime geldim. Anlaşılan o ki yine yalnız uyuduğum, yalnız başıma kaldığım bir hostel odası olacak. Hostel biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Bu arada fiyat üç buçuk dolar değil, dört buçuk dolar çıktı. Şöyle göstereyim içeriği. Böyle bir yer. Burada ufak bir bahçesi var, bir de resepsiyonu var. Burada da bir mutfağımız var. Şöyle göstereyim. Burada böyle bir mutfak var. Buzdolabı, ocağımız. Burada bilmiyorum bu ne, kombi herhalde. <laughs> Böyle bir yer. Burada da resepsiyon bölümü var böyle. Burada böyle bir bahçe. Evet, hostel genel olarak böyle bir yer. <laughs> Biraz kötü ama artık bu gece burada idare edeceğim. Bakalım yarın duruma göre artık karar vereceğim. Ee, Check-out olayı çok kötü bu arada burada Arjantin'de. Sabah onda check-out yapmanız gerekiyor hostellerden. Yani bu olay biraz kötü, erkenden check-out yapmanız gerekmesi. Normalde her yerde bu saat on iki oluyor. Hatta bazı hostellerde bir falan oluyor. Ama burada saat on olması check-out'un çok kötü yani. Salta'da kaldığım hostelde böyleydi. Burası da böyle. Yapacak bir şey yok. Bakalım. <laughs> Şimdi bu geceyi burada geçireceğim artık. Yarın sabah bir şehir turu yaparız. Kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi ben burada biraz dinlenmeye çekiliyorum. Şimdi herkese bir diğer günden selamlar. Hatırlarsanız dün en son ben hosteldeydim. Bayağı bir uyudum, dinlendim, kendime geldim ve bugün Couchsurfing uygulamasından bir evde kalıyorum. Ee, Couchsurfing uygulaması şöyle açıklayayım. Bu uygulama gezginlerin, backpackerların kullandığı bir uygulama ve herhangi bir şehirde yaşayan birisi bu uygulamada ilan veriyor. Diyor ki ben gezginleri evimde ücretsiz bir şekilde ağırlayabilirim ve bu uygulamadan birinin evinde kalıyorum şu anda. Şöyle göstereyim içeriği, hatta direkt kamerayı çevireyim. Burası benim yatağım, böyle bir yer. Burada az önce yemeğimizi yedik. Böyle yemek masamız var. Burada da beni ağırlayan arkadaşın odası var. Şöyle fazla geçmeden göstereyim, böyle bir yer. Burada da mutfağımız var. Şöyle göstereyim.
Bu da Felix. <laughs> Hola. Evet, burada böyle bir yer bulmam benim için büyük bir şans oldu. Dün uygulamadan bayağı bir kişiye yazdım. Ücretsiz konaklama bulabilmek için ve bayağı bir kişi dönüş yapmış bu şehre. Daha önce de ben başka yerlerde denemiştim Arjantin'de ama ilk defa bir şehirde bu kadar kişi dönüş yaptı ve sonunda birisi kabul etti. Ben de geldim bakalım, istediğin kadar kalabilirsin burada dedi. Ben de dört günlük ayarladım uygulamada ama dedi sen istediğin kadar kal. Bir süre burada olacağım. Şimdi dışarı çıkıyoruz ve şehri keşfetmeye başlayacağım. Hadi beraber çıkalım ve hızlı bir şekilde bu şehri de keşfedelim artık. Ve sonunda şehri keşfetmeye başlayabildim. Kendimi dışarı attım ve artık yeni şehrimi keşfediyorum. Şöyle. <laughs> Bu arada hava ilk defa bu kadar sıcak belki de Arjantin'e geldiğimden beri. Yani uzun bir zaman sonra bu kadar sıcak bir havayla karşılaştım. Yine gittiğim tüm şehirlerde hava sıcaktı ama bu kadar sıcak olmuyordu. Bayağı burada böyle hafif böyle bunaltıcı bir sıcak var. Beklemiyordum yani böyle bir sıcak. Bu arada şu anda bu şehirde siesta saati. Arjantin'in kuzeyinde yer alan bölgelerdeki şehirlerde siesta uygulaması var. Ben bunu ilk geldiğimde bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Salta şehrinde iki ile beş arasında bütün dükkanlar kapanıyordu ve insanlar uyumaya gidiyordu. Bu şehirde durum pek farklı değil. Şöyle göstereyim arkamı. Bakar mısınız? Dükkanların büyük çoğunluğu şu anda kapalı. Şu anda saat öğlen iki ve çoktan kapatmışlar ve uyumaya gitmiş bu insanlar. Gerçekten bana bu çok ilginç geliyor. Ve şu anda bulunduğum yer şehrin merkezinde yer alan bir alışveriş çarşısı. Yani Cordoba'da da böyle bir çarşı vardı hatırlarsanız diğer videolardan. Salta şehrinde de vardı. Burada da var ama burada yine bütün şehir evine uyumaya gidiyor öğlen saati. Ya çok ilginç. Ve buraya yakın bir şehirde, evinde kaldığım hostum anlattı az önce. Evinde kaldığım arkadaş anlattı. Buraya yakın bir şehirde, Santiago bir şey şehri, tam hatırlamıyorum adını. O şehirde bu kültür çok güçlüymüş. Böyle bütün iş yerlerinde, okullarda vesaire, bütün kurumlarda, her yerde öğlen bu siesta molasını veriyorlarmış ve ardından kaldıkları yerden güne devam ediyorlarmış. Bayağı böyle günü ikiye bölüyorlarmış her anlamda. Yani çok ilginç geldi bana. Bu şehir bu arada beş yüz bin nüfuslu büyük bir şehir. Yani büyük bir şehir olmasına rağmen insanlar böyle mağazalarını kapatıp uyumaya gidiyorlar. <laughs> Enteresan bir olay. Şöyle biraz etrafta göstermek istiyorum size. Çok ilginç ya. Yani her yer kapalı şu anda şehrin merkezinde. Bakar mısınız? Bunlar da kapalı bu arada. Bakın kapıda asma kilit var. Şöyle gösterebilirsem göstermeyi deneyeyim. Bakın. Şurada asma kilit asmışlar bayağı böyle kapıya. Burada böyle kafe gibi bir yer var. Ama bu nerenin bilmiyorum. Burası da kapalı galiba <laughs> anlaşılan o ki. Çünkü hani herhangi açık bir yer göremiyorum buranın da etrafında. Bakar mısınız? Çok ilginç ya.
Bakın bu arada her yerde bu şekilde çiçekçiler var. Şöyle göstereyim. Bayağı böyle bu şekilde çiçekler satıyorlar burada. Popüler bir şey gibi. Şurada ileride bir tane daha var. Bu arada şöyle yürürken size biraz etrafı göstermek istiyorum. Burada böyle bir tarihi okul binası var. Böyle sokak satıcıları var. Şöyle devam edelim bakalım. Biraz yürüyelim istiyorum böyle aralıksız. Çünkü böyle güzel bir çarşı var burada ve bunu tamamen görün istiyorum. Şu an her ne kadar kapalı da olsa, sakin de olsa. Bu arada bakın buradaki mağazaların içerisi hep bu şekilde. Yani mağazanın girişi burada ama e, her mağazanın girişinde böyle bir vitrin yer alıyor. İnsanlar satılan eşyaları görebilsin, bakabilsin diye. Bakın burada da böyle şeyler satıyorlarmış. <laughs> İnsanlar baya baya bana bakıyor bu arada böyle video çekerken. Bakın yine böyle girişinde vitrin yer alan bir mağaza. Şöyle göstereyim. Böyle açık yerler de var. Ee, siesta arası olmasına rağmen yine de böyle çalışan yerler de var. Burada böyle geleneksel bir yemek satıyorlar. Bu ne tam olarak bilmiyorum. <laughs> Böyle her yerde satılıyor bu. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama. <laughs> İnsanlar da çok sıcakkanlı. <laughs> Aynı diğer Latin ülkelerinde olduğu gibi hemen böyle farklı bir dil konuştuğum video çektiğimi görünce gülümsemeye başlıyorlar. Bu olayı çok seviyorum Latin Amerika'ya dair. Ve şu anda da Plaza Independencia, yani bu şehrin bağımsızlık meydanındayım. Şöyle göstereyim, arkamda çok güzel bir hükümet sarayı var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Böyle çok güzel bir bina var burada ve e, bu şehirde yer alan bir hükümet binasıymış bu. Eyalet Başkanlığı binası gibi bir şey olabilir, tam olarak bilmiyorum. Ve burası çok güzel bir park aynı zamanda. Hem böyle şehrin merkezinde yer alan bir meydan, hem böyle park. Bu olayı ben Arjantin'de çok sevdim. Çünkü hemen hemen her şehrin merkezinde böyle bir meydan ve park yer alıyor. Ya çok güzel yani böyle yemyeşil meydan olması şehirlerin merkezinde çok hoş. İnsanlar buralarda sosyalleşiyorlar, geliyorlar, temiz hava soluyorlar, ne bileyim. Güzel güzel, keyifli keyifli vakit geçiriyorlar. Bu olay gerçekten benim çok hoşuma gitti. Arjantin'e dair en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu oldu. Ve bu şehirde bu şekilde bir sürü plaza, yani meydan yer almakta. Haritaya baktığınızda böyle yemyeşil kare şeklinde alanlar görüyorsunuz. Böyle şehirde birçok plaza yer alıyor.
Çok güzel bence bu olay. Şimdi hazır burada şehrin bağımsızlık meydanındayken size bu şehre dair ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tucumán şehri, daha doğrusu Tucumán eyaleti İspanyollara karşı bağımsızlık mücadelesi ilk başlatıldığı yerlerden bir tanesiymiş. Arjantin'de öyle çok uzun bir tarihi yok aslında. İspanyollardan bağımsızlıklarını çok geç alıyorlar. Yani yaklaşık olarak baktığınızda iki yüz küsür yıllık bir tarihi var Arjantin, Arjantin devleti olarak. E, uzun bir, uzun, oldukça uzun bir süre İspanyol kolonisi olarak kalıyor Arjantin ve Tucumán şehri de bağımsızlık mücadelesinin ilk başlatıldığı bölgelerden bir tanesiymiş Arjantin'de. Hazır burada böyle Bağımsızlık Meydanı isimli bir yerdeyken, Plaza Independencia'dayken size de bundan da bahsedeyim dedim buralara kadar gelmişken. Ve şu anda burada böyle bir sokağa geldim. Bu sokak böyle taş döşemeli, sadece yayalara ayrılmış. Böyle güzel yürüyüş yapabileceğiniz bir sokak. Çok güzel böyle renkli renkli binalar yer alıyor. O sokağın dokusu o yüzden çok hoşuma gitti. Böyle sokağın ilerisinde kafeler falan da var. Hakikaten böyle yürüyüş yapmak için güzel, keyifli bir yermiş burası da. Şöyle biraz daha etrafı göstereyim şimdi size. Bakın burada böyle restoranlar ve kafeler yer alıyor. Şu anda sakin vakit olmasına rağmen yine de restoranlar açık ve çalışmaya devam ediyor burada. Burada böyle aradan arabalar geçiyor ama sokağın devamında yine sadece yayalar yürüyor. Yayaların yürüyüş yaptığı bir yer. Böyle farklı bir bölge burası da, şehrin merkezinde yer alan. Bu arada burada yine el işi ürünler satılıyor böyle. Bu şehre dair anahtarlıklar var şöyle. Tucumán yazılı. Burada böyle ufak çantalar, burada sırt çantaları. Bu tarz birçok ürün satılıyor yine. Bakın yine kıyafetler, yün kıyafetler. Burada yine böyle birçok ürün satılıyor. Şöyle yakından göstereyim şimdi size biraz daha. Bakın burada kolyeler, bileklikler. Yine burada anahtarlıklar, çantalar, birçok şey var böyle. Özellikle Salta şehrinde bu tarz el işi ürünleri çok popülerdi. Burada o kadar popüler gibi gözükmüyor ama yine satan birçok yer var tabii ki. Bu arada bu şekilde de birçok seyyar satıcı yer alıyor burada. <laughs> Bakın böyle tatlı yer fıstığı falan satıyorlar. Burada böyle içeride yapıyorlar. Burada bir abimiz poşet satıyor. Burada poşet satan çok fazla insan var. Böyle büyük poşetlerden satıyorlar. Öyle böyle yine meyve sebze satan da birçok insan bulunuyor burada. <laughs> No, Turco. <laughs> İnsanlar acayip sıcakkanlı. Hemen nerelisin diye soruyorlar. Portekizce mi konuşuyorsun diye sordu az önce. Yok dedim, ben de Türkçe konuşuyorum. Böyle acayip sıcakkanlı ya insanlar. Burası biraz daha lokal bir şehir olduğu için, de yabancıların çok fazla bulunmadığı bir şehir olduğu için daha da sıcak insanlar. Bu arada şu anda bu sokakta bitti. <laughs> Şehrin merkezi bir nevi böyle bir yerdi. Ve selamlar herkese. <laughs> Bileklik tezgahını açtım sonunda. Bir sorun var yalnız, burada çok fazla seyyar satıcı var. Şimdi yanıma da bir ablamız geldi ve o da bileklik satıyor. Ee, bir de bir sorunumuz daha var. Benim bilekliklerin bir kısmı maalesef ki kararmaya başlamış. Ya şöyle göstereyim. Benim şöyle bir çantam var. Ben bunu bu şekilde bilekliklere takıyorum ve böyle satıyorum. Daha önce videolarda göstermiştim ama bu çantaya uzun zamandır bakmıyorum. Ben evde satış yapmadığım için ve buradaki bileklikler bayağı kararmış. Şimdi bunları ayıklıyorum. Bir kısmı çöpe gidecek. Bayağı bir bilekliğimiz çöpe gidecek maalesef ki. Yani çünkü bayağı kötü durumda olanlar var. Burada çok belli olmuyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada bakalım biraz satış yapmayı deniyorum. Saat ilerledi. Şu anda beş buçuk altıya doğru geliyor saat. Ve artık yani mağazalar açıldı. İnsanlar biraz daha dışarı çıkmaya başladı. Bu sokağı da evinde kaldığım arkadaş söylemişti. Böyle bir sokak burası. Bakalım yani bir sürü seyyar satıcı var. Benden başka bileklikçi çok fazla var. Umarım bir şeyler olur yine de. <laughs> Şu anda satış yapmam lazım. Bekliyorum böyle. Daha bir şey olmadı. Bir on on beş dakika oldu açalı. Umarım bir şeyler satabilirim. Şöyle tezgahımı da göstereyim bu arada. Böyle güzel ürünlerim var. Burada doğal taş kolyeler var. Şöyle göstereyim. Bunları Meksika'dan almıştım. Bu tarafta Meksika. Bu geriye kalanların hepsi zaten Türkiye'den. Şöyle göstereyim. Şu bileklikler falan hepsi Türkiye'den. Bakalım deniyoruz. Bunlar da giden bileklikler maalesef. Bakın hep kararmış şuralar, böyle küf bağlamış artık. Maalesef bu bileklikler kararıyor ve bazen böyle kayıplarımız olabiliyor. Şimdi bayağıdır devam ediyorum ben burada satışa ama halen daha bir şey olmadı. Yani bir saati geçti şu anda. İlgi var biraz ama daha bir şey olmadı bakalım. Bu arada şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Şurada benim aldığım hamur işleri var burada böyle poşetimde. Şunlar abi böyle hamur işleri. Bir tane daha var, şöyle göstereyim. Bu da bisküvi gibi bir şey, böyle sert hamur işi. Bunların tanesi burada bu şehirde on beş peso. Yani şöyle söyleyeyim, bir dolar iki yüz peso burada. Şunların tanesini on beş pesoya alıyorsunuz. Yani sabah keşfettim ben de böyle. <laughs> Aldım ben de öyle görünce bayağı bir. Sabah bayağı bir yedim. Şimdi hala var çantamda. Biraz daha bunlardan yiyeceğim. Bayağı ucuz yani. Niye bu kadar ucuz anlamadım. Normalde en ucuz ben elli peso altmış pesoya falan görmüştüm bunları. Bu şehirde on beş peso tanesi ki şu bayağı böyle içerisinde böyle ceviz falan var, böyle üzüm falan var. Güzel böyle ekmek tarzı bir şey böyle. <laughs> Hani niye bu kadar ucuz anlamadım ama güzel yani bu kadar ucuz olması. Burada tezgahın başında şimdi onları atıştıracağım. Bakalım, umarım bir şeyler olur ben gitmeden önce. Ve saatler sonunda artık tam böyle gidecekken ilk satışımı gerçekleştirdim. Şöyle göstereyim.
Yani siftahı yeni yaptık. Tam böyle tezgahı toparlayacaktım artık çünkü gidiş vaktim geldi. Saat sekizde evde olacağını söyledim yanında kaldığım arkadaşa. Ee, şu anda saat sekize geldi bile, yani çoktan geç kaldım bile. Tam böyle gitsem mi dursam mı diye düşünüyorken geldi birisi ve aldı. Yani saatler sonunda ilk satışı yaptım artık. <laughs> Çok bir şey değil ama en azından bir tane satabildim yani. Boş boşuna beklemiş olmam o kadar saat. Ee, şimdi artık toparlanıp eve geçeceğim. Şöyle göstereyim etrafı da. Şöyle benim tezgah biraz karanlıkta kaldı maalesef. Işıktan uzak kaldım biraz. O da etkiledi yani. O da satış yapamamda etkili oldu. Şöyle etrafta bir sürü seyyar satıcı var şu anda. Bu tarafta da bakın yine seyyar satıcılar var. Böyle bir ortam işte görmüş olduğunuz gibi. Ben de burada olabildiğince satış yapmaya çalıştım. Bir tane satabildim bugün ama olsun. Umarım diğer günler güzel geçer. Daha fazla satarım. Daha güzel olur. Bol şans dileyin. Bir an önce artık burada biraz para biriktirip başka bir şehre kaçmak istiyorum. Bakalım, umarım böyle istediğim gibi olur yani. Biraz burada birikim yapıp başka bir şehre kaçabilirim bir an önce. Az önce de bu arada video çektiğimi gören iki kişi merakla durdu, böyle bir bana baktılar. Farklı bir konuştuğumu görünce insanlar böyle çok merak ediyor. Çünkü burası bayağı lokal bir şehir. Öyle çok turistik bir şehir falan değil. Yani bu sokaktaki büyük ihtimalle tek turist benim şu anda. Hani yürüyenler, satıcılar, herkes falan dahil. Neyse, bugün böyle şansımı denedim işte burada. Gördünüz siz de. Umarım bundan sonraki günlerim güzel geçer ve bir an önce kaldığım yerden devam ederim gezmeye. Hemen farklı bir şehre geçelim buradan. Bol şans dileyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.